Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisini dinleyen 100 bini aşkın insan ki Ebu Razi'nin ifadesiyle 124 bindir orada dinleyenler. Ey insanlar, yarın beni sizden soracaklar, ne dersiniz diyor. Ashab-ı kiram efendilerimiz hep bir ağızdan şehadet ederiz ki sen Allah'ın dinini tebliğ ettin, görevini hakkıyla yaptın, bize nasihat ettin ve bize vasiyette bulundun dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle parmağını, şehadet parmağını kaldırdı semaya. Sonra indirdi o cemaatin üzerine. İndirdiği anda şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab dedi. Bu ne demek biliyor musunuz? Biz burayı tam anlayamıyoruz bence Cemil Hocam. Bu şu, kaç kişi orada var? 124 bin. Ne kaldı orada? Orada Medine'de, Mekke'de vefat eden sahabi sayısı ne kadar oldu? 10 bini biraz aşkın. Dağıldılar yeryüzünün dört bir tarafına. Neden? Çünkü iyiliği hakkıyla temsil etme adına şahitlik noktasında bir söz verdiler orada. Artık Medine'de biz rahat ettik, rahata erdik. Bundan sonra artık peygamber şehrinde nafile ibadetlerle uğraşalım, peygamber şehrinde namazlarımızı kılalım, bunu demediler. Resulullah onlara bir şey emanet etti. O emaneti duyurmak için, iyiliği yeryüzüne hakim kılmak için evlerini, barklarını, işlerini, aşlarını terk ettiler. Eğer sahabi o gün o şahitliğin hakkını yerine getirmeseydi bugün dünyanın dört bir tarafına bu İslam nasıl duyurulacaktı Allah aşkına? Hicretin 17. yılında, 16. yılında Anadolu'ya geliyor. O yılların hemen arkasında dünyanın dört bir tarafına uzanacak bir sahabi aşkını görüyoruz. Neden? Şahitlik hakkını verme adına, iyiliği yeryüzüne hakim kılma adına ayağa kalktılar. Onlar kalktı. Biz de eğer bu veda hutbesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu nebevi mirasına sadakat göstereceksek vallahi bizim de kalkmamız lazım. Başka yolu yok. Diyemeyiz ki ya biz ne yapalım ki, biz ne edelim ki, işte biz sonradan geldik, Allah Resulü'nü duymadık. Hayır, bu sözler bize de söylüyor ve Allah Resulü bizimle de yüzleşecek. O gün onlara şahitlik ettiğine dair ikrarını aldı. Allah onları yüz yüze getirecek. Biz de ona ümmet olma adına bir iddiamız var. Biz de onunla yüz yüze geleceğiz. O yüz yüze geldiğimiz gün yüzüne bakacağımız yüzümüzün olmasını istiyorsak bu şahitliğin hakkını yerine getireceğiz. Peki nasıl getireceğiz?
İyiliği, hayrı, güzelliği anlayacağız ve bulunduğumuz yerlerde bunu hakim kılmanın mücadelesini vereceğiz. Yani yaşayacağız ve yaşatmaya çalışacağız. Yani temsil edeceğiz, ondan sonra da kavli olarak, sözlü olarak tebliğ edeceğiz. Allah hakkıyla anlayanlardan, yaşayanlardan ve şahitliğin sorumluluğunu yerine getirenlerden eylesin hepimiz.
Amin. Amin. Amin hocam.